Zaten öyle oldu kardeşim. Mesela Cengiz Han'a gittiler. Bu Arap putperestler kendi dinlerini tebliğ etmek istediler. Ona karşı dedi ki sizin bu ifadeleriniz zaten bizim hayatımızın ta kendisi. Zaten biz böyle yaşıyoruz. Sen ne saçmalıyorsun dediler. Ve gönderdiler onları. Sonra geliyorsun. Dedim ya siz kendinize Sünni dersiniz ama Sünnilikten bir habersiniz. Türk dersiniz, Türk'ten bir habersiniz. Gelir mesela Timur, fetheder Arabistan'ı. Orada bak bakalım Yezid'in mezarına ne yapar? Yani ondan sonra Yavuz aslında niçin Arap mollaları babasını hem de Bektaşi Alevi babasını tahttan zorla indirdikten sonra özellikle Türkiye'nin her yerini dağıtmıştır. Bunları bir incele. Dedim ya o kadar cahilsiniz ki size cevap vermek aslında başka bir cehalettir. Sizi önemsemek aslında başka bir cehalettir. Yezid'den iman beklemek gibi bir şeydir. Ama belki bu sayede birileri bir şey görür diye bir şeyler de konuşmaya çalışıyoruz. Umarım düşünen kişiler, araştıran kişiler, biraz zekasını kullanan kişiler bunun farkına varır. Evet, dedik ya biz dış gücüz ve sizin dışınızda olarak, imanın tam ortasında olarak bildiklerimizi aktarmaya devam edeceğiz.